Bugün beklentilerle gerçekler arasındaki bağlantı hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bak şimdi bağlantı diyorum. Neden? Çünkü hepsi birbirine girift yapılar. Beklentilerle mutsuzluk birbirine girifttir. Niye bunu söylüyoruz? Şimdi biz buraya geldiğimiz zaman havanın güneşli, yağmursuz, rüzgarsız olmasını dilerdik. Ama şu an hava yağmurlu, güneşimiz yok ve rüzgar var. Bu bizim beklentimizi aşağı düşürdü ve mutluluk seviyemizi aşağıya düşürdü. Ama biz şöyle gelmiş olsaydık mesela buraya. Hava yağmurlu, tipi var, boran var ama biz işimizi yapacağız. Yağmur da yağıyor üstelik üstelik. İşte bu bizim beklentilerimizi aşağıda tuttuğumuzu ve mutluluk seviyemizi yukarıya çıkarttığımız anlamına gelir. Yaşam boyunca hayatınızdaki bütün her şey bir beklenti ve mutluluk algısı üzerine kurulu. Bu dopaminle de alakalı. Şimdi siz karşı tarafa, yani diyelim ki ben bir erkeğim, karşı tarafa çok büyük anlamlar yükledim. Peki bu karşı taraf bu anlamları değerlendiremedi ya da bu anlamları aşağıya çektiği zaman sizin ona vereceğiniz mutluluk seviyesi çok hızlı bir şekilde aşağıya düşecek. Burada ne demek istiyoruz? Yani karşı tarafa verdiğin değer kadar, yüklediğin vizyon kadar bu aşağıya düşecek. Bunu her zaman aklınızda tutun. Değer eşittir mutluluk demek arkadaşlar. Beklentilerimiz işte bu. Sen bu karşı tarafa verdiğin anlamlar, beklentiler karşılamadığı zaman mutsuz oluyorsun. Mesela bir babaya bir anlam yüklersin ya, bu benim işte bütün işlerimi görecek, beni koruyacak, koruyacak. Bu adam bu işleri yapmadığı zaman, başka fuzuli işlerin peşine koştuğu zaman senin beklenti seviyelerin aşağıya düşüyor. Hatta şöyle diyorsun, olmasaydı da olur diyorsun. Abi şimdi bir anneye yüklediğin anlam, bir sevgiliye yüklediğin anlam, bir kardeşe yüklediğin anlam, bunlar her zaman hayatımızın gerçekleridir. Ama bu anlamları benden size tavsiye, çok yukarıya çıkartmayın. İnsandır, hata yapabilir deyin. Her zaman bunu düşünün. İnsandır, hata yapabilir. Her zaman yüklediğiniz beklentiler, anlamlar aşağıda olsun. Ne kadar aşağıda olursa olsun kendinizi ne kadar yukarıya çıkartırsanız işte o zaman mutluluk seviyesini yakalayabilirsiniz. Bu tamamıyla kafa yapısıyla da alakalı bir şey. Eğer ki kafa yapınızı düzeltir ve insanlara karşı olan merhametinizi arttırırsanız bu her zaman sizin için bir artı olacaktır. Değil mi? Şimdi biz buraya geldik. Videomuzu çekeceğiz, gideceğiz, bunu yükleyeceğiz. Bu uğraşlarımızın karşılığını alıp almamak tamamen beklentiye karşı bir şey. Mesela biz diyelim ki şuraya geldik. Biz bu video 1000 izlenirse biz video çekmeye devam ediyoruz. Ama Video çekimine devam edeceğiz diyoruz ama mesela video 1000 kere izlemedikten sonra buna yüklediğimiz anlam ne olacak? Video çekme işini bırakacak mıyız? İşte burada kararlılık da devamlılık da esas geliyor. Yani süreklilik, kararlılık, devamlılık. Bunlar da çok önemli olgulardır. Bunlar da hayatımızın birer parçasıdır. Bunları da birbirine anlamlandırdığımız yere göre düzeltirsek işte o zaman mutluluk seviyesini yakalamış oluruz. Bu Kars'tan güzel bir mekandayız tabii ki de. Böyle yerleri görmek istiyorsanız, böyle videolar izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kars'tan hepinize sevgiler.